Hepinize merhaba. Sinan Aydınlı YouTube kanalına hoş geldiniz. Spor Toto Süper Lig iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Ahmet Çalık sezonunda otuz dördüncü haftanın öne çıkan karşılaşmalarından Medipol Başakşehir'le Atakaş Hatayspor İstanbul'da karşı karşıya geldi. Maçı Başakşehir üç sıfır kazandı. üç puanı üç golle aldı. Haftaya başladığında elli dört puandaydı. Buradan aldığı üç puanla beraber puanını elli yediye yükseltti. Şu anda ligde dördüncü sırada ve en yakın takipçisi Adana Demirspor'la arasında beş puanlık fark olduğunu söyleyelim. Aytemiz Alanyaspor ve Beşiktaş'ın da yine Başakşehir'i sıkı takipte olduklarını, maçlarını oynamadıklarını, oynayacaklarını da belirtelim. Atakaş Hatayspor'da ise düşüş sürüyor. Haftalardır istenen sonuçları alamadıkları gibi bir de bu hafta Başakşehir'e farklı mağlup oldular. Keza yine Antalyaspor deplasmanında, bir önceki deplasman maçında da yine kötü mağlup olmuştu Hatayspor. Çok iyi oyun oynadıklarını düşünmüyorum. Son haftalarda da oyun olarak ciddi anlamda gerilediklerini düşünüyorum. Ömer Erdoğan nasıl bir çözüm bulur bilmiyorum ama sanırım Ömer Erdoğan'ın da futbolcularının da aklından geçen tek şey şudur. Artık bitse, biz de bir tatile çıksak, biraz bir dinlensek, bir kafamız yerine gelse, yeni sezona hazırlanmaya başlasak düşüncesi vardır. Çünkü oyuncular tam olarak bu düşünceyi yansıtıyorlar saha içerisinde. Ömer Erdoğan'ın da vücut dilinin biraz mutsuz olduğunu işaret ettiğini söylemek lazım. Yani çok iyi bir Hatayspor. Geçen sezonda yine çok iyi başlamış, çok iyi devam ettirmiş. Sonlara doğru biraz dağılmış, yıpranmıştı. Bu sezon için de aynı şey söyle, söylenebilir. Birkaç hafta öncesine kadar ligde dördüncü sıradaydı Hatayspor. Şu anda onuncu sıraya kadar gerilemiş durumda. Yani söylenecek çok fazla bir şey olduğunu düşünmüyorum Akdeniz temsilcisi için. Umarım kalan dört haftada izlerken keyif veren futbolunu bize yine seyrettirmeyi başarır Hatayspor. Medipol Başakşehir'e de bakarsak ciddi bir çıkış söz konusu. Son dört maçta alınan üçüncü galibiyet bu. Bir de beraberlik olduğunu söyleyelim. dört maçta on puan topladı Emre Belözoğlu'nun takımı. Bu noktada da e, takdire şayan bir durum olduğunun altını çizmekte fayda var. Deniz Türüç ayrı bir parantez açmamız gereken oyunculardan biri. Çok iyi oynadı, çok başarılıydı. Attığı frikik golü gerçekten güzel bir frikik golüydü. Kaleciyi tamamen nefessiz bırakan, soluksuz, hareketsiz bırakan bir goldü. Münir sadece izlemekle yetindi. Bunun yanı sıra El Kaabi ile kaçan bir pozisyonu var Hatayspor'un. Yine Deniz Türüç'ün bir golü var. Alex için kaçırdığı bir pozisyon var. Açıkçası hareketli bir karşılaşmaydı. İyi bir karşılaşmaydı. Seyir zevki açısından yüksek bir karşılaşmaydı ve bu karşılaşmayı Başakşehir üç sıfır kazanmayı başardı. Ben küçük bir ekleme yapmak istiyorum.
Emre Belözoğlu bir ara tökezledi Başakşehir'le, hatırlıyor musunuz? İşte içeride kaybettiği Antalyaspor maçları falan var. Medya hemen böyle Emre Belözoğlu'nun üstüne gelmeye başladı ve gereksiz eleştiri yaptı. İşte Emre Belözoğlu olmayacak galiba. Ne zaman istifa eder ki? İstifa etmeli mi? Gibi sorular sorulmaya başladı. Bunlar çok saçma sorular, biliyor musunuz? Başakşehir Aykut Kocaman'dan sonra çok ciddi bir ivme yakaladı. O ivmeyle bugün dördüncü sırada. Tabii ki her takımın düşüşü var. Her takımın kan kaybettiği haftalar var. Kötü oynadığı haftalar var. Trabzonspor'un yok muydu? Ama Trabzonspor netice olarak şampiyonluğa sadece bir puan uzaklıkta. Başakşehir'in de kötü haftaları olacak. Başakşehir için zaten bu sezon hedef sezonu olamaz artık. Çok önceden Aykut Kocaman döneminde kaybedilmiş puanlar sonrasında Başakşehir bir hedef belirleyemezdi kendisine. Ona rağmen dördüncü sırada. Ancak Başakşehir'in hedefi bir sonraki sezon Emre Belözoğlu'yla bir şeyler yapabilmek. Bakalım Emre Belözoğlu sezonu başladığında kendi takımını oluşturduğunda neler yapacak, bunu görmek önemli. Ben bu düşüncedeyim. O yüzden Emre Belözoğlu'nun zamanında vakitsiz eleştiriler yapılmasına da karşı olduğumun altını çizmek istiyorum. Bunun dışında Hatayspor'la ilgili de şunu ekleyeyim son olarak. Ömer Erdoğan'ın mutlaka çözüm bulması gereken noktalardan biri gol noktası. Yani gol atmakta zorlanıyor Hatayspor. Artık bilmiyorum bu sorunu nasıl çözerler. Ama ne yapıp ne edip e, bunun üzerine çalışması gerektiğini düşünüyorum Ömer Hoca'nın. Hem bu sezon sonu kalan işte dört haftalık süre içerisinde hem de bir sonraki sezona dair de bazı doneleri bu dört haftalık süre içerisinde yakalamalı ileri hücum hattı için. Peki yavaş yavaş tamamlayalım bu karşılaşma ile ilgili olan düşüncelerimizi, fikirlerimizi. Süper Lig'de otuz dördüncü haftanın heyecanı devam edecek ve ben de yine burada sizler için maçları yorumlamayı sürdüreceğim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.